Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Ve bu da Dead Cells diye bir oyun. Çok güzel yorumlar gördüm oyunun üstüne. Hiçbir deneyimim yok oyunla alakalı. O yüzden hadi geçelim bakalım. Hemen döndün mü? Görünüşe göre zor anlar yaşamışsın. Hayır. Her geçişinde etrafın nasıl değiştiğini fark ettin mi? Bilmem. İnsan adanın canlı olduğunu düşünmeden edemiyor. Oldukça saçma. Sence de öyle değil mi? Eğilebiliyoruz. Şey yapabiliyoruz. Odun kesme bilmem nesi. Ne bu? Sen bununla kötü zaman geçirdin. Ne? Abi tamam. Acemi yayı alalım. Taş. Paslı kılıca gitsin. Alayım. Eski ha. Ha. Acemi yayı işimize yarar ya. Ama eski ahşap kalkan da güzel. Dur bir saniye. Şimdi envanterimde böyle bırakamıyorum. Yok, almam gerekiyor. Tamam, şimdilik eski ahşap kalkan kalsın burada. Bu ne? Bu ne? Başka açık ışınlayıcı yok. Gidecek bir yer yok. Arkadaşlar ben bu oyunu çok merak ediyorum. Bu ne? Bu ne? Biz güçlüyüz bu arada burada. Güçlü. Şey kesek. Bir şey çıktı. Para çıktı. Oha. Hop. Ya çok akıllı bu. Arkasına geçmeye çalışıyor. Şuradan çıkak direkt. Aynen öyle. Oğlum oyun çok iyi bu arada arkadaşlar. Bu oyunu beğenirseniz serinin devamını atarım. Bu seri olacak. Şu an çok değişik bir oyun geliyor. Sen ne yapıyorsun kanka? Şunu alalım. Fındık kıran. 15 DPS. 155 DPS pardon. Kurban sersemlemiş, donmuş veya köklere bağlanmış ise bir kritik vuruş yapar. Bir düşman saldırısı tarafından kesilemez. Paslı kılıcın yerine geçirelim biz bunu ya. Sonradan değiştirebilirim. Bu çok daha iyi bu arada. Gerçekten bu çok daha iyi. Bizim canımız 38 kalmış bu arada arkadaşlar. Az yani. Bunları şimdi hızlıca kesemeyeceğim. Yavaş vuruyor.
Çok iyi diyemem ya. Bedenim bozuldu. İkinci hücre mi? Bu ne? Ama neresine bakarsan bak tuhaf bir yer. Koleksiyoncu ile tüm şişeleri aydınlattığımızda harika bir manzara olacak. Bu işle ilgileniyorsun değil mi? Bariz şekilde bunu yavaş yavaş yok ediyorsun. Diğer herkes gibi. Altının mı yetersiz? Neyse. Bu sefer almıyor muyuz yayı? Ha yok, alıyormuşuz. Arkadaşlar bu sefer yayı mı alayım kalkanı mı? Yay en iyisi ya. Yay iyi ya. Sana vuramıyorum. Neler çevirdiğini bilmiyorum. Biliyorum. Evet. Senin tüm kirli küçük sırlarını biliyorum. Ve bunların hepsi küçük bir kitabıma kaydediyorum. Benim işim bu. Sen öldürürsün, ben not alırım. İlerleme, geliştirmeler, silahlar, yetenekler, mutasyonlar, genel keşif, biyomlar, canavarlar, ölüm, başarılar, mutasyonlar. Koleksiyonuna getiren mutasyon taslakları mevcut mutasyon. Tamam. Buradan mı bakıyoruz? Ha. Başka ekranına dön. Yok. Buradan envantere bakabiliyoruz. Tamam, seni alamıyorum kardeşim. Ya zaten eski ahşap kalkan falan, paslanmış kılıç. Bunlara gerek yok. Mesela acemi yayı iyi. Biz konuşamıyoruz muhtemelen çünkü kafamız yok arkadaşlar. Bizim kafamız yanık. Kafamız yok. Başka bir açık ışınlayıcı. Biz nereye gideceğiz? Aklıma bir fikir geldi. Şunları zincirinden tutun. Yukarıya çıkma var mı? Yok. <laughs> Güzel fikirdi yalnız. Bu arada bir param bile yok ya.
Şu aşağıda bir şey var. Nasıl aşağıya ineceğim? Bir yerden düşünce sanırım. Yok şöyle. Yok olmuyormuş lan. <gasps> Aa böyleymiş. Şöyle. Böyleymiş. Eğilerek gidilmiyor buradan. Karşıya geç. Buradan çıkıyoruz. Yo. Aç. Yok. Ve kessek olmuyor mu? Yok olmuyor. Bunu açalım. Nihayet. Yaklaş. Seni kesmem, korkma. Ben terziyim. Benim sayemde doğru düzgün bir şeyler giyebileceksin. Ortak dostumuz koleksiyoncu ile bir anlaşma yaptım. Sen şablonları ona götür. Yapımını ben halledeceğim. Şablonlar ne? Üstünü değiştir. Güzel. Oha, galaksi kıyafeti, klasik kıyafet kötü. Galaksi kıyafeti, baget kıyafeti, retro kıyafeti, ters hırsız kıyafeti. Yani Noel Baba kıyafeti işte. Kış kıyafeti. Arkadaşlar kış olduğu için ben Noel Baba olacağım. Lan Noel Babayım. Noel Babayım artık, çok komik. Ne yaptım lan arkamda? Şurada bir şey var. O mu şablon? Tamam. Ben neyi nereye götürüyorum kanka, hiçbir şey anlamadım. Bu arada oyun o kadar... O karşıya geç. Ha biz buradan geldik lan zaten. Şablonları ona götüremiyorum. Sıkıntı orada. Hani bak şuradan geçtim diyelim. Oradan hiç geçemem.
Yok. Buraya geliyorum. Buraya girdik. Bu ne arkadaşlar? Bu ne lan? Vuruyoruz, açmıyorlar. Buna girebiliyoruz ama. Burası orası. Buradan girebiliyor muyuz? Yok. Biz buna vursak olmuyor. Onun içinden geçiyor. Ne olduğunu hiç anlamadım. Ben bu arada dash'i hiç kullanmıyorum. Tamam, şablonlar ne kanka, ben hiçbir şey anlamadım. Dediğinden ben gidiyorum buradan. Şablonlar bir şeylerden bahsediyor ama. Şablonlar, mablonlar bir şeyden bahsediyor. Bunu, aa dur. Burada okçu şeyi var. Oraya ateşleyemiyorum değil mi? Yok. Olmuyor. Buradan aşağıya inebilir miyim? İnerim. <laughs> Ya biz neden 2 saattir buradan aşağıya inmiyoruz? Oha. Elit. Elit bir şey bu. Oha. Bedenim yine bozuldu. Yine mi başka bir yerde doğduk? Yine mi başka bir yerde doğduk? Yok, aynı yer. Arkadaşlar burası bayağı... O elit bu arada bayağı güçlü bir şey. Şu yayı almayacağım. Yayı almayacağım. Yay işime yaramadı çünkü. Direkt kesek şunu. Kalkanlayıp şöyle şöyle yapacağım. Oha, burada da mı açabildiğimiz bir yer vardı? Açılmıyor, yok. Oğlum bunları açmak için muhtemelen daha fazla bir seviye eğildim. Ah.
Güç parçası ne? Bu ne? O geliştirme tamam. Vahşet, taktik, hayatta kalma. Canım az ya. Yani canım genel olarak az. 170'e yükseldi, tamam. O direkt böyle de ezebilirim. Kebap. Al. <laughs> %15 can. Kebap iyiymiş lan. Bu oyun iyi bu arada. Abi. Abi bu nereye gidersen oraya dönüyor. Şimdi gidecek yerim. Oha. Yani. Buraya ışınlanabiliyoruz. Daha ışınlanma noktam yok. Kapat. Bu elit değil değil mi? Elit değil, tamam. Bu ruh gibi şeyleri topluyoruz ama. Bu arada o bomba atan da çok şey bir şey değil. Dur bir saniye arkadaşlar. Bu ne? Kan kılıcı. Taslak alındı kan kılıcı. O kan kılıcı ne işe yarıyor acaba? Arkadaşlar her ölümümüzde oyun en baştan başlıyor bu arada. Onun için çok dikkatli. Çünkü şeyimiz parçalanıyor. Bedenimiz, vücudumuz yok oluyor. Kalkan kullanmıyorum. Oha! Kalkanın geriye atma efektini de yapmışlar. Ben üstünde saplı kalıyor zannediyordum. Bu oyun çok iyi. Nereye indik lan? Enerji doğrayıcı. Yakındaki düşmanlara dönen bıçaklar fırlatarak kanamaya sebep olur. Ha, bir de şeyden almamıza gerek yok. Şu kasak. Bu ne lan? Çok değişik bir şey arkadaşlar. Işınlanma bölgeleri işte bunlar klasik. Burada da bir şey yok. Yok bir şey. Muhtemelen bu arada o kapılarda falan bir şeylerde bir sürü şey var ama biz daha ustalığımız falan bir şey yetmiyor orada. Burada da bir alan vardı. Buraya girmedik hiç. Hala kalkanım var.
Vahşet. Şurada bir şey var. Bu ne lan? Ağaç. Wow. Ne lan bu? Buz bombası. Al. Oha, buz bombası aldık. Tamam, güzel güzel güzel. Arkadaşlar bu arada muhtemelen bu oyuna yılbaşı güncellemesi falan gelmiştir. Noel Baba getirmişler. Şey getirmiş, bir sürü şey var. Ha bu arada şurada da bir yer var lan. Çıkamıyorum oradan. Buz bombası ne işe yarar bu arada, onu bilmiyorum. Ha, tamam, buraya çıktık. Lan çıktık ya, aşağıya in. Aşağıya çık. <laughs> Aşağıya çık. Burada bir şey yok. Buradan aşağıya inebiliyoruz. Ha burası da o ovaladığımız alan değil. O değil. Bu ne? Böcek. Bu kavanozda ufak bir böcek var. Yani içime kurt düştü sanki. Bu böcek bir tür silah gibi. Muhtemelen değildir. Yeni yeni şeyler arkadaşlar. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu biz duvarda Spider-Man gibi yürüyemiyoruz değil mi? Buraya nasıl çıkacağım ben? Yukarıda bir yol daha var. Oradan gidebilirim. Buraya bir şey yapabiliyor muyum? Aa, yapabiliyorum. Ama ne işime yarayacak ki? O şeyi ovaladığımız alanda mı bir şey var? Buranın aşağısı var. Tamam. Buranın aşağısı da var. Buralarda pişirmeye değecek bir şey bile bulamıyorum. Oha, bu bir şeyler satıyor. Oo, çok. Biz bunu bulmuştuk. Fındık kıran 3'ü bulmuştuk. Hiç güzel bir şey değil. Lan bizim paramız bu arada, biz bu shop'a gelelim lan bir ara. Yanına al daha iyi. Bol şanslar sana. Sansa ihtiyacın olacak. Uçan tencere.
Kalkan hiçbir işime yaramıyor. Onu ayıracağım şimdilik. Bu ne işe yarıyor lan? <laughs> Çok garip ya. Ben alacağım bunu yine de. Burası full shop değil bu arada. Arka kısmı var. Buranın da altı var. Biz nereye iniyoruz? Zindanlar falan diyor da oyunda, tamam da.